Merhabalar arkadaşlar. Happy Gra- Happy Wheels'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Happy Wheels serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Just dediği seçtik. Hatırla. Bu sefer buraya geçeceğiz. Ve bu bölümün adını buraya geçersek sonun olacak. Son Lewis Slater çıkmış. Nasıl? Biraz geri. Hmm. Orayı geçelim. Ha. Açtı. Abi bu Vine çekiyor. Aykut derste Vine çekilmez.
Allah'ım sen bana yardım et. Biriyle konuşmazsam delireceğim. Taşıyamam ben bu yükü daha fazla. İkbal teyzeciğim, kusura bakma rahatsız ediyorum ama. Estağfurullah, ne oldu hayatım?
Erhan Erdoğan.
Ben seninle biraz konuşmak istiyorum.
Hayır hayır ileri de ileri.
Ne yapayım?
İleri.
Bir şey mi tıklayacağım?
Ya. İleri.
Hay. İleri.
Ben ne yapacağımı bilemiyorum.
Ya anne.
Son. Bitti.
Bazı şeyler hiç hayal ettiğim gibi gitmiyor. Çok bunaldım. Ben, ben bütün bu sıkıntıyla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum.
Burayı geç ya da geçme.
Sola mı geçeceğiz şimdi?
Hani geliyorum hemen. Kıracağım kapıyı ha.
Hadi. Oh.
Açıyorum. Banu, valla korkuyorum kız. Of açtım tamam. Ne yapıyorsun ya? Aa, e, bak bakayım bana, sen ağlıyor muydun?
Ya anne ne ağlaması ya? İyiyim.
Ha, aklım çıktı vallahi ha. Bir şey mi oldu? İyi misin?
İyiyim anne, bir şey olduğu yok.
Hadi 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 hadi.
Hmm.
Ya hadi be.
Ne böyle?
Şey, telaştan toplayamadım. Birazdan toplayacağım.
Var ya, yani ana oldun, hala tertip düzeni öğrenemedin gitti.
Dur. Bitir videoyu ne olur.
Ben hala böyle arkanı topluyorum ha.
Ya bırak anne, ben toplayacağım. Topluyorum şimdi.
Bak ya, eşyadan çekmeceleri kapanmıyor ki.
Ha bu buydu. Değil mi? Merdivenden düşmek. Bunun için en uygun olanı.
Bu ne kız? Hani bunda ayakkabı vardı.
Aa, şey.
Ne? Abo, Banu. Ben sabahtan akşama kadar size ne yedireyim içireyim diye hesap yapıp duruyorum. Sen bütün harçlığını bunlara mı veriyorsun?
Yok ya anne, o hediye.
Hediye mi, kimden hediye?
Birine.
Ha. Ya böyle hediye olmaz ama kızım. Ya hediye dediğin ne bileyim böyle e, tokadır küpedir yani. Bu çok pahalı yavrum ya. Ben böyle hediye olmaz. İyilik yap kimseye borçlu kalma.
Yok anne, ucuzluktan almış. Kızcağız içinden gelmiş. Ben de kıramadım, kabul ettim işte.
İyi tamam o zaman ama bir daha bana yalan söyleme. Anaya yalan söylenmez.
Ne yapayım anne, kızarsın diye söyleyemedim işte.
Hmm.
Yok yavrum, ben niye kızayım?
Bitiriyor.
Yani el alem değil ki. Arkadaşın almış bu hediyeyi. Yani he, hoşuma gitmezdi ama... Tamam yavrum, ben niye kızayım? Yok yok.
Bitir videoyu.
Anne bu açmıyor ki ya.
Dur. Var B M M X Park'a geçelim.
Burayı topla. Ondan sonra gel. Ne diyorsun ya? Çamaşır asacağız daha.
Manyak baba, sen o kadar manyaksın ki manyaksın işte. Ben sana bir şey diyemiyorum baba. Manyaksın oğlum sen, manyaksın. Baba manyaksın. Sus lan it.
İş bulup çalışmam
Ne diyorsun da sen? Sanki dövebilecekmiş gibi. Ne yaptın? Hayır. Manyak baba, it babası geçen bisiklet gezimizdeki gibi olmasın. İki hastanede komada iki yüz bin gün geçi, iki yıl geçirdik senin yüzünden. Hayır, eskisinden de beterdi.
Ne güzel.
Seninle bir daha bisiklet gezisi yapmayacağım manyak, bırak beni. Tamam.
Arkadaşım.
Ne yapıyorsun ya?
Ne kadar oldu?
Burada değil yani, öbür ya, manyak.
Değil mi arkadaşım? En son üç ay önce gelmiştim İstanbul'a. Senin butiğin ortaklığı için iki ayrı yön vermiştim ama yine hayır cevabını alınca geri döndüm tabii.
Seni pislik, bırak lan beni, bırak. Bırak, eve götür git. Ondan sonra istediğin kadar bisiklet gezisi yap.
O zaman durumlar bunu gerektiriyordu.
Kaç yıldır komada.
Hadi gel otur.
Koma koma git git, adamlar da şaşırdı. Hayır bıraksana ya.
Sen arayınca o kadar mutlu oldum ki anlatamam.
Ambulansı su turu bitirdikten sonra çağırırım. Tamam.
Sen öyle butik falan deyince heyecanlandım bilemezsin.
Ama asla bitiremezsin. Hepsinde ağır yaralanmıştık.
Yani yıllardır seninle ortak iş yapalım diye uğraşıp duruyoruz.
Bu sefer değil oğlum. Bu sefer değil. Dikenlerdeyim ne? Hiç oralara gelememiştik.
Buradayken biraz zordu. Ama şimdi Ankara'ya yerleştim.
Çok iyileşmişsindir o zaman. Bisiklet kullanmayı ya öğrendin ya...
Nasıl yani? Oğlum burası Ankara'dan nefret edersin. Ya Zeynep için böyle bir karar aldım. Ankara'yı o kadar çok seviyor ki. Canım benim ya. Kızına da hiç kıyamaz.
Abim bitir.
Bir şey içer misin?
Tamam.
Ay birazdan birazdan.
Ya manyak, turu bitireceğim dedin, geçen bitirdin mi?
Ya işin konusunda hep aceleci olmuşumdur biliyorsun.
Ya tam alasamasında kaza yaptım.
Senin bu butiğin durumu ne? Hani bir yurt dışı projen falan vardı.
Tabi tabi öyledir.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Hayır manyaksın sen.
Yani burayı böyle bırakıp gidemem. Bir yıldan fazla kalacağım sonuçta.
Ambulansı çağıralım. Tamam.
Ama güvendiğim bir ortağım olsaydı bu beklemezdim.
Bir daha seninle bisiklet gezisine gelen en adi şerefsiz. Tamam.
O güvendiğim ortak ben olsam mesela.
Her neyse ben şuraya geçeyim de.
Sence?
Geçemezsin sen.
Efe?
Hoş geldin. Merhaba arkadaşlar.
Yalnız bazı şartlarım var.
Yine gittim.
Eğer o şartları kabul edersen bu ortaklığı olmuş bil.
En adi şerefsiz.
Hadi bakalım.
Victory! Victory, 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 victory.
Söylesene artık Çatla sana.
Victory.
Yani şimdi özel bir şirket projeye başladı.
Sus.
Peki. Hastaneden topladıkları verileri sana verecekler. Sen de bunları programa yükleyeceksin.
Tamam, başta fazla kazanamazsın. Ama en azından seni idare eder.
Ha. Bir anketör olmadığın kalmıştı.
İstemiyorsan söyleyeyim yani.
Yok yok oğlum. Deli misin sen? Niye istemeyeyim? İstiyorum tabii ki.
Ha şöyle be, hizaya gel.
Ceset nerede? Bacakları. Sağ Rap Brian'ı bir izleyelim mi?
Afiyet olsun.
Hmm.
Tamam, hazırlayayım sofrayı.
Rap Brian nerededir?
Efendim?
Yeme sen yeme, ben daha oturuyorum.
Bak ben gözümü senden alamıyorum ama sen yüzüme bile bakmıyorsun. Yani hatırlamadığım, bilmediğim bir şeyler mi geçti aramızda?
Yok.
Çocuğu burada kaybediyoruz.
Nereden çıkarıyorsun?
Ne bileyim, karşındaki sanki kocan değil de yabancıymış gibi davranıyorsun. Yani bir şeyleri hatırlamam için sana ihtiyacım var. Hiç yardımcı olmuyorsun.
İnan bana benim de tek isteğim bu. Doğumdan sonrasını hatırlamak. Elimden geleni yapıyorum ama ister istemez hatırlıyorum tabii.
Hı.
Yüzüm düşüyor bazen.